Gerizekalı mı? Para sahte falan da değil. Niye böyle bir şey yaptılar ki?
Bilmem. Herhalde birinden intikam almaya çalışıyorlar.
Miyav. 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 Ben Wonderful'umu çok seviyorum. Cik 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 cik. Miyav. Cik cik babacık babacık cik cik cik. Ben Wonderful'umu çok seviyorum. Cik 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 cik. Ne oldu, bir şey mi oldu ya? Açıkta bir yer mi var? Neye gülüyorsunuz?
Etiketlendiğim videoya bak istersen. Fena cikcikliyorsun orada.
Cik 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 cik. Cik cik babacık babacık cik cik cik. Ben Wonderful'umu çok seviyorum. Cik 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 cik.
Miyav. Ben Wonderful'umu çok seviyorum. Miyav. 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 Miyav.
Bunun için miydi hepsi?
Ben Wonderful'umu çok seviyorum. Miyav.
Benimle dalga geçmek için mi? Yazıklar olsun.
Oğulcan.
Allah beni kahretsin ya. Ben nasıl inandım ki zaten buna?
Oğulcan, Oğulcan. Şş, bir dur oğlum. Bir dur. Bir sakin ol ya.
Oğlum nasıl sakin olayım ya Ömer? Ben bunun karşısında nasıl sakin olabilirim ki?
Boş ver, takılma. Harika ne yazık ki böyle biri. Yeni mi anladın sen bunu?
Bak kimseye de rezil oldum diye düşünme. O videodan millet ne anladı sadece biliyor musun? Senin Harika'ya ne kadar aşık olduğunu. Ki bunu da saklamıyordun oğlum.
Aynen öyle be kardeşim. Burada utanacak, sıkılacak biri varsa o da sen değilsin. Bırak yaptığı pislikten dolayı Harika utansın.
Ya Berk, ben buna nasıl inandım ama ya? Aklım almıyor.
Bu aralar bunu düşünen sadece sen değilsin. Aybike'nin Berk'e yaptıkları. Asiye'nin bana. Hepsi bir acayip sanki.
Sen de ekle o listeye. O da güzel saçmaladı sabah.
Oğlum, Harika'nınki sadece saçmalamak da değil ki. Derdim bütün okula rezil olmakta falan da değil. Senden ayrılarak hata ettim dedi lan bana. Ben daha cümlesi bitmeden inanmıştım ona. Ben buna üzülüyorum esas, salaklığıma saflığıma.
Saf falan değilsin kardeşim. Sadece çok aşık olmuşsun o kadar.
Aşığım benim ya. Gel buraya. Gel buraya. Gel, gel benim aşığım. Koçum benim, koç koç.
Görev tamamlandı. Oğulcan da benden nefret etti.
Ne yapacağız biz ya? Ben dayanamıyorum artık.
Biz bu oyunu artık bırakmalıyız kızlar. Yoksa sadece bizimkiler değil, dünya alem bizden nefret edecek.
Hapis daha iyi bir seçenek mi?
Hayır öyle demiyorum ama ben Doruk ve Ömer'e yalan söylemek istemiyorum yani. Bir de şu pisliğin her dediğini yapmaktan da çok sıkıldım.
Ya söyleyelim o zaman. Ya yani en azından Ömer'lere söyleyelim, ne bileyim.
Ya tamam söyleyelim de. Emir polise giderse? Ya o zaman bizi Ömerler kurtarabilecek mi? Kurtaramayacak.
Ay hayatımın en güzel okul gününü yaşıyorum galiba.
Hayır yani beni de öyle garip bir challenge'ın içine soktun ki kanka. Yani benim sürekli senin yüzünden bu heriflere daha çok eziyet edesim geliyor.
Çok iyi. Ama şu an yalnız feci el yükseltiyorum. Altın golümü gördükten sonra bir daha hiçbir şey yapamayacaksın. Üzgünüm.
Neyi?
Neymiş o? Hiç bahsetmedin.
Aa, söylemem. Hayır, sürpriz. Heh, tam zamanında.
Neymiş ya tam zamanında olan?
Gelin gelin. Hadi hadi hadi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla.